Öğrencileri elektrikli araç üretti. Sadece 1,5 ayda ortaya çıkardıkları bu araba birçok firmanın dikkatini çekmeyi başardı. Ekipte bulunan 13 lise öğrencisine şimdiden iş ve burs teklifleri geliyor.
Gece gündüz çalıştılar, 1,5 ayda elektrikli araç ürettiler. 13 lise öğrencisi henüz mezun bile olmadan iş teklifi aldı. Başarıları birçok üniversitenin de dikkatini çekti.
Daha lisedeyken sevdiğim alan üzerine iş teklifi almış olmak beni gerçekten çok gururlandırdı. Kendimle gurur duymuş oldum. Ben bu projede PR'dan görevliyim. Araba için sponsorluk bulmak, maddi destek bulmak, malzeme desteği bulmak için uğraştım.
3'lere 4'lere kadar burada arabanın içinde tam verim şekilde çalıştık. Çok zorlu bir süreç oldu ama sonucu bizi çok mutlu etti. Çünkü ben mesela daha YKS'ye girmedim. Lise son öğrencisiyim. Daha bir sürü üniversiteden burs alıyorum.
Aracımızı okulun dışına ilk defa çıkartıyoruz.
Proje birçok teknoloji firmasının ilgisini çekti. Çalışmanın hayata geçirilmesi için sponsorluk desteği veren şirketlerden biri de ekipte bulunan tüm öğrencilere iş teklifinde bulundu.
Hem eğlenecekler, hem öğrenecekler, hem de para kazanacaklar. Henüz daha üniversiteye başlamadan önce.
Elektrikli araç 50 dakikada şarj oluyor ve tam şarjda yaklaşık 15 kilometre yol gidebiliyor.
Fren pedalımız var yine. Klasik fren mantığında çalışıyor. Burada kendi yapmış olduğumuz bataryamız var. İçini de gösterelim şöyle. Burada 3 adet farklı ısı sensörümüz bulunuyor. Isı sensörlerinden gelen sinyaller kendi geliştirdiğimiz devre kartımıza iletiliyor. Burada bir adet soğutma sistemimiz var. Eğer tehlikeli bir sıcaklığa gelirse buradan bataryamıza soğuk hava vermeye başlıyor.
Elektrikli aracın adı Işın. Bu ismi arabanın fikir öncüsü lise öğrencisi Erol Demirbaş koydu. Sebebinin ise bir hikayesi var.
Araba rahmetli annem sonrasında ismi Işın. Annemin doğduğu sene köye elektrik geliyor. Bu da bir elektrikli arabaydı. Ve benim çok küçüklüğümden beri sahip olduğum fikir olduğu için arabanın ismini Işın vermeyi tercih ettim. Arkadaşlarımla beraber konuşacak bir takım kurdum. Hocalarımın da desteğiyle ve okulun desteğiyle bu arabayı gerçeğe çıkardık.
Geçmeyen kronik ağrılar konusunda umut